Persepolis, 2500 yıl önce İran'da Büyük Darius tarafından kurulan Ahameniş İmparatorluğu'nun tören başkentiydi. Şiraz yakınlarında dev bir taş teras üzerine inşa edildi. Apadana Sarayı'nın 72 sütunlu kabul salonu ve ünlü merdiven kabartmaları, İmparatorluğun 23 farklı milletini barış içinde krala hediye getirirken gösterir. Bu kabartmalar tarihin en etkileyici çok kültürlülük ve hoşgörü belgesidir. Milattan önce 330 yılında Büyük İskender tarafından yakılan şehir bir daha asla eski ihtişamına kavuşamadı. Bugün UNESCO Dünya Mirası olan Persepolis, insanlık tarihindeki ilk küresel imparatorluğun gücünü, zenginliğini ve birleştirici ruhunu taşa kazımış eşsiz bir anıttır.